Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Valorant içerisinde en çok tercih edilen üç Vandal'dan ikisini, Asil Vandal'ı ve Ejder Vandal'ı karşılaştıracağız. Video içerisinde ben kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Kendi aldığım hissiyattan bahsedeceğim. Siz de yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Hani bunu üstüne basarak söylemek istiyorum. Videoda bahsedeceğim şeyler tamamıyla benim kendi düşüncelerim. Hani benim düşüncemi merak edenler, bana asil mi ejder mi diye soran arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Kısacası skin almadan önce fikir almak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Benim düşüncelerim kadar sizin düşünceleriniz de çok önemli. Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz, yorumlar kısmında bir tartışma ortamı yaratırsak bence çok güzel olur. Siz de kendi beğenilerinizi, kendi yorumlarınızı yaparsanız böylelikle hani konuşmuş oluruz diye düşünüyorum. Yurt dışında ve Türkiye'de bu tarz videolar çeken arkadaşlar var. Ben de topluluk tarafında bir soru sormuştum. Hani benden de bu tarz videolar istiyor musunuz diye. sekiz binin üzerinde bir oy gelmiş ve yüzde seksen oranında da evet gelmiş. Bundan dolayı bunu hani bir seri haline getireceğim. Sadece vandallarla kıyasla yani sınırlı kalmayacağım. İleride Phantom'lara, tabancalara, operatörlere vesaire de geçeceğiz. Hani siz de hangi silahları görmek istiyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Söylemeyi unuttuğum bir şey var gibi geliyor her zaman bu girişlerde. O yüzden bu beni tereddüte düşürüyor. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Zile basıp bildirimleri açarsanız da beni ekstra memnun edersiniz. Devam eden çekilişe de açıklamalar kısmındaki linkten katılabilirsiniz diyelim ve konumuza giriş yapalım. Bu arada Prime Gaming sahibi arkadaşlar için şu bilgiyi de vereyim. Pixel Kalp Uğur'u Prime Gaming'e eklendi. Prime Gaming üyeliğinizle Prime Gaming'e girip bu e, ne denir silah uğurunu talep edebilirsiniz. Gerçekten tatlı duruyor. Bu silah uğurları yerine birazcık da Radianite vesaire verseler beni daha mutlu edecekler ama bilmiyorum yani verdikleri silah uğurları da fena ilerlemiyor. Bunu da hani videonun başına sıkıştıralım. Ee, Ejder Vandal da bu arada oyun içerisinde aldığım ilk skin benim. Geldiği zamanlarda almıştım. Bu Ejder Vandal'ın geldiği zamanlar, hatta ilk video çekmeye başladığım zamanlarda koleksiyon ilk geldiği zaman oyun Wolf Team'e mi dönüyor? Bu koleksiyon çok dikkat dağıtır. Böyle bir şey oyuna niye geldi tarzı yorumlar çok fazla vardı. Şimdi neredeyse herkes bu Ejder Vandal'ı, Ejder koleksiyonundan herhangi bir silah almaya çalışıyor. Delipop'ta olduğu gibi Ejder Ateşi koleksiyonunun da ikinci bir versiyonunun, Phantom'lı, klasikli, Ghost'lu bir versiyonunun oyuna geleceğini düşünüyorum bu arada. Yani eğer gelirse ne tarz skinler olur, ne tarz silahlar olur bunları da merak ediyorum. Ejder Ateşi Vandal'ımız iki bin dört yüz yetmiş beş Valorant puanı, oyun içerisindeki en pahalı skinlerden biri. Radianitleri vesaire de hesaba kattığınız zaman gerçekten çok pahalı bir silah. Hani dolayısıyla herkesin de çok da ulaşamayacağı bir silah. Zaten bu seriyi yapacağımı söylediğim zamanlar insanlar zaten skinleri alamıyoruz tarzında hani ne denir bir serzenişte vesaire bulunmuştu. Bu silahlardaki hissiyat silahların sesi olsun, görünüşü olsun, mermilerinin rengi olsun vesaire bunlardan kaynaklanıyor. Ben şunu hani rahatlıkla söyleyebilirim ki benim en rahat sprey yapabildiğim Vandal Ejder Ateşi Vandal. Asil Vandal'a baktığımız zaman Asil Vandal'da rahat sprey yapamıyorum ama sanki daha kolay one tap atabiliyormuşum, daha kolay kafayı bulabiliyormuşum gibi geliyor bana. Hani onun da farklı bir havası var kendince. Fakat ben genelde asil yerine ejder tercih ediyorum. Ejderle oynamaktan keyif alıyorum. Bana kalırsa bütün renk seçenekleri de gayet güzel. Ben bu mavili olanı tercih ediyorum.
Bu siyahlı koyu lacivertli koleksiyonun hani renk seçeneğini de çok fazla beğenenler var. Ama Asil'e baktığımız zaman Asil'in şu turuncu renk seçeneğini gerçekten beğenmiyorum. Hiç kullanmadığım tek renk seçeneği bu Asil'de. Killjoy oynarken bu sarı seçeneğini çok fazla kullanıyordum ve hani Killjoy ile gerçekten uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bu renk seçeneğini beğeniyorum. Yine bu ne denir turkuazlı renk seçeneği de bence güzel ama aralarından en güzeli default hali, normal hali bana kalırsa. A C U Asil Vandal'ı çok fazla tercih ediyor ve gerçekten hani özellikle J T olsun çok yakıştığını düşünüyorum. Bu one tap'lerde vesaire hani çok böyle rahatlatıcı bir hissiyat ortaya çıkarıyor. Reload animasyonunu da gerçekten yaratıcı buluyorum ve farklı hani yukarıdan bir ne denir lazer takıyormuşsunuz gibi vesaire çalışıyor. Bilmiyorum yani Asil Vandal'ı da gerçekten çok seviyorum. Hani benim gerçekten çok zorlanacağım bir seri olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani skin videolarını izleyen arkadaşlar varsa neredeyse her şeyi beğeniyorum. Hani beğenmediğim çok az şey var. Dolayısıyla hani bu konuda çok fazla ayrılığa düşeceğiz sizinle. Ama fiyat karşılaştırması yaptığınız zaman Asil Vandal bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı ve aralarında neredeyse yedi yüz Valorant puanlık bir fark var. Hani yedi yüz Valorant puanı da baktığınız zaman otuz lira civarı bir şeye denk geliyor. İki skin de dediğim gibi hani oyunda en çok tercih edilen, insanların en çok tartıştığı, hangisi daha iyi diye tartıştığı skinlerden biri. Ama fiyat olarak baktığımız zaman Asil daha ucuz bir skin olduğu için daha öne çıkıyor diye düşünüyorum ben. Şimdi koleksiyon ekranındaki konuşmamızı tamamlayalım. İlk olarak Ejder Ateşi Vandal'dan ölüm maçı kesitleri koyacağım. Ardından da Asil'den kesitler koyarım. Silahları ilk yani normal renk seçenekleriyle oynayacağım. Onu da belirteyim. Ölüm kalım savaşı diyelim ve başlatalım. Ya onu vurmasaydın keşke.
Sova gitti.
Burada niye? Göremedim, yüz kırk sekiz vurmuşum.
Artık yok.
Oğlum bu ne, araya aldılar ya. Beni araya almayın artık gençler.
Boş beleş.
Selam.
On öldürme kaldı.
Öldü. Üçü gitti.
Göstermez ki. Nereye kaçıyorsun?
Bir öldürme kaldı.
Üçü gitti.
İyi. Çılgın spreylerle bitirdik. Ejder Vandal bu şekildeydi. Dediğim gibi hani sprey... Bıçak yedim. Sprey konusunda gayet iyi hissediyorum. Bu yüzden Ejder Vandal kullanıyorum demiştim. Çünkü One Tap konusunda çok becerikli değilim. B L L, aim D L L varmış. Şimdi Asil Vandal'a geçelim.
Beni mi bekliyorsunuz şimdi bakalım?
Yes be.
Bizi karşılamasınlar bir yerde de. Oğlum adam yok.
Mıhladım.
Uy. Ya gene aim punch yedim. Phantom'dan nefret ediyorum. Adama resmen sen karışma dedik Viper'a.
Başka? Biri gitti. Jeti indirdim.
Asil de bir hoş gelmedi değil böyle uzun süreden sonra kullanmaya başlayınca.
Patrick.
Ama birkaç maç sonra da sıkıyor ya. Tam emin olamıyorum böyle. Ejder'den, Ejder'den hiç sıkılmıyorum. Ama Asil'den bir süre sonra sıkılıyorum. Bakalım bakalım neredesiniz uşaklar?
Çok net.
Böyle harita boşmuş gibi gelince de baya kötü oluyor ya.
İndi.
Eyvah, bıçaklı yakaladık. Bir fight dönüyor orada.
Bir öldürme kaldı.
Evet. Bu şekilde. Asil de bu şekilde. Dediğim gibi ama yani Ejder'i oynarken daha rahat hissediyorum. Sanki bu Asil'de daha fazla sprey kaçırıyorum gibi geldi. O Killjoy'u da gördünüz zaten. Orada bıraktım yani, adam beni vursun diye bekledim. Evet, küçük oynanışlar da bu şekilde. Videonun başında kendimce yüzeysel düşüncelerimi de belirttim. Dediğim gibi hani bana kalırsa spreyde Ejder daha iyi ama One Tap'te aim'iniz iyiyse Asil'in hissiyatı, o tekte kafa atma hissiyatı daha güzel. Ejder çok animasyonlu bir silah. Dolayısıyla hani o tek atarken o ne denir keyfi alamıyorsunuz gibi geliyor. Ben o hani silahın ağzı oynuyor, orası burası ayrı oynuyor. Yani özetlemek, bir toparlamak gerekirse ben iki silahın tasarımını da çok seviyorum. Kendim one tap'çi olmadığım için, daha çok tarayarak birilerini öldürmeye çalıştığım için Ejder'le daha rahat oyun oynadığımı düşünüyorum. Ejder oynarken daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Dolayısıyla bu videoda bu kıyaslamayı Ejder ve Asil arasında yapıyoruz. Yağmacıyı katmıyoruz. Bana kalırsa Ejder daha iyi bir Vandal. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Bunu videonun başında da söylediğim gibi siz hangisini tercih edersiniz? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yani hangisini almalısınız konusuna gelirse de dediğim şeylere dikkat ederseniz, siz ne tür oyunlar oynuyorsunuz, ne tür vuruşlar yapıyorsunuz, bunlara dikkat ederseniz ve tabii ki de hani para durumunuza göre tercihinizi yaparsınız. İki skin için de direkt olarak en iyisi bu demek bence çok doğru değil, çünkü ikisi de çok fazla satan skinlerden, ikisi de çok fazla kullanılan skinlerden. Yani dolayısıyla ben bu video içerisinde kendi düşüncelerimi belirttim. Yine çeşitli kombinasyonlar şeklinde farklı farklı skinlerle de kıyaslama yapacağız. Yani bu şekilde, yani üzerine hani söyleyeceğim çok da bir şey yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.